Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice. Dar gelen eteğinizin bir başka yöntemle nasıl genişletiriz? Bu videomda sizlere bunu göstereceğim. Eteğiniz altı parçalı veya sekiz parçalı da olabilir. Her bir parçasının arasına kopanaki dantel veya kumaşına uygun bir dantel kullanabilirsiniz. Ben bugün bu eteğimde, eteğim keten olduğu için kopanaki danteli kullanacağım. Bütün dikişleri söktüm. Dikişlerimi söktükten sonra kopanaki dantelimin bir ucunu eteğimin açmış olduğum bir kenarına diktim. Şimdi diğer ucunu diğer tarafına dikiyorum. Bunu dikmeden önce elbette söktüğüm yerlere overlock dikişi çektim. Öncelikle ayrı ayrı ütüledim. Daha sonrasında eteğimin bir parçasının bir tarafının dantelin uç kısmından dikerek, diğer tarafında diğer uç kısmından dikerek aradaki boşluğu iki santim genişletmiş oldum. Her bir parçadan bu şekilde genişleyince dört parçasından genişlettim. iki önde, iki arkada olacak. Dilerseniz her parçasının arasına da yerleştirebilirsiniz bu tür dantelleri. iki, dört, altı, sekiz santim. Eteğimizi toplamda sekiz santim büyüteceğiz. Bu ne demek oluyor? Yani iki beden büyümüş oluyor. Eteğim dar geldi diye üzülmeyin. Eteğiniz on iki santim bile küçük gelse gördüğünüz gibi bunu bu şekilde genişletebilirsiniz. Dantellerimi bitirdim. Şimdi salopetini dikeceğim. Bunu dikmek için ön ortayı işaretimi aldım. Salopetimin de orta kısmının işaretini aldım ve dikiyorum. Daha sonra kemerini genişleteceğim. Şimdi belimiz dar gelince kemerini nasıl genişleteceğiz? Yine aynı şekilde öne ve arkaya yerleştirdiğim dantelin bulunduğu noktalara gelecek şekilde kemerimin dantelinin eklerini yapacağım. Şimdi salopetimizi dikelim. Bu arada salopetimin üst kısmında cep kullandık. Bu cebin de ağız kısmına gördüğünüz gibi aynı dantelden diktim. Kemerimin uç kısmına da dantelimi ekleyerek kemerimi etekteki belin uzantısına göre uzattım. Sizin de genişletme ile ilgili aklınızda başka fikirler varsa benimle paylaşabilirsiniz. Beni her nereden izliyorsanız bana yorumlarda yazın. Dikişe dair zorlandığınız yerleri benimle paylaşarak benden yardım alabilirsiniz. Diğer uç kısmına da aynı şekilde yaparak kemerimi uzattım. Aradaki boşlukları da etekte yaptığım gibi Kemeri kesmiş olduğum yerden danteli ekleyerek kemer kısmını da genişletmiş oldum. Gördüğünüz gibi bu şekilde eteklerinizi, kemerlerinizi bu şekilde genişletebilirsiniz. Daha başka projelerde daha farklı genişletme metotlarıyla kanalımı ziyaret ederek bu bilgilerden faydalanabilirsiniz. Dikişe dair sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Şimdi kemerimi gördüğünüz gibi dantelleri eteğimdeki bulunan noktalara denk getirerek kemerimi dikiyorum. Senin için bu çalışma nasıldı? Hoşuna gitti mi? Bana yorumlar bölümünden iletebilirsin. Sen olsaydın genişletme formülü hakkında daha başka nasıl bir düşünceye sahip olabilirdin? Bana yorumlar bölümünden iletebilirsin. Kemerimi diktikten sonra kemerimin birleşim yerine bir milimden çima çektim dikişimin üst kısmına. Şimdi iğnelerimi çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi kemerimi kapatırken kemerin katlı kısmını iç kısmı vererek üzerinden de bir milimden çima çektim ve kemer kısmını kapattım. Kemerin üst kısmına sıfır nokta beş santim gazi dikiş çekiyorum. Gazi dikişi ne demek? sıfır nokta beş santim genişliğinde dikilen dikiş demek. Yarım ayak gazi dediğimizde dikişi diktiğimiz baskı ayağının ikisinin arasındaki boşluğun mesafesi olduğu için yarım ayak gazi şeklinde tekstil sektöründe bu şekilde bir isim almıştır. Gördüğünüz gibi kemerimi de bitirdim. Başka projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.